Düşen gider gençler. Aa gidiyorum gidiyorum yirmiye gidiyorum. <laughs> Ya samanlar her gördüğüm yerde mutlaka bir çakallıklar dönüyor. Aha Baggins'e bak. Hmm. Bak gözlere bak, fıldır fıldır var ya. Lan. Ah oğlum sen niye yanlış yere sokuyorsun? Tamam lan. Siz istediniz bunu oğlum. Gelin uçurumdan aşağı atacağım sizi. Zıpla. Nice. <laughs> Fire in the bomb bebeğim. Hepinize merhaba kardeşlerim. Ben Btraenn Tabs'ın yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. The Adventure'ı en sonunda bitirmiştik arkadaşlar ve Challenge moduna geçmiştik. Ice Archer and Friends, Buz Okçular ve Arkadaşları bölümüyle başlayalım. Hmm. Lan bunlar kız. Kız aylık kalkmaz ama. Hmm. Bizim de bir kız savaşçı kullanmamız gerekiyor. Aa bunlar buzcu. Abi burada şeyler var. Berserk, berserk mi bunlar? Bak bunlar sıkıntı. Bunlar bizi deşer. Aynen aynen. Kocalarını getirmişler yanlarında. Şöyle siz bir durun, tamam mı? Sizin tam ortanıza. Goddammit, param yok. Vallahi param bitmiş. Tamam, hiç sıkıntı değil. O zaman ne yaparız? İki berserk oğlum, siz erkeksiniz lan. Adamın dibisiniz. Hadi bak. Şimdi size ben healer verebilir miyim? Sen seç. Tarafını sen seç. Ortaya koydum. Hangine yapıştırırsan ona ver. İzliyoruz arkadaşlar. Lan. Ha, tam aldım adam. Müdahale etmeyeceğim. Müdahale etmeyeceğim. Ah. Kaç lan kaç oğlum kaç. Arkadaşlar ölün ölün ölün. Bana saldırmalarına izin vermeyin. Ah sapladım. Vallahi gider ayak birine sapladım ama. Aslanın berserke bak. Abi adam var ya erkek gibi ölüyor. Namusuyla ölüyor. Goddammit lan. En sonuncusu var ya kafa attı. Tamam. Bu birazcık fantaziydi arkadaşlar. İlk başlangıçta birazcık ısınayım dedim. Isınmak için de sadece o. Bir tane jart, ikinci jart, üçüncü jart, tamam mı? Şimdi ben bunlara bir de healer veririm. Tamam. Üç tane vuruyor. Ha, sığmıyor, yine sığmıyor. Aleni elimden gelen en az orduyla sizinle dövüşeceğim. Şimdi kendime de bir tane adam almam gerekiyor. Kendime ne alabilirim kendime? Aha sen de buraya git. Saldırın aslanım benim. Aferin. İşte böyle. Abi önce healer'lara saldırdılar. Healer'lar iptal. Healer'lar pert. Aha bir tanesi yaşıyor. Helal sana. Ha ölmesine izin vermeyin healer'ın. Allah sizi var ya. İt. Ah. Gençler dövecek beni bu. Aa bizim adam kararmış. Ne oldu size? Ana bunların kaplamaları gitti. Hayırdır inşallah. Gençler birinize bir saplayabilir miyim? Dondurayım ben sizi. Bizim adamlar niye karardı acaba? Aa sapladılar mı acaba? Vallahi ben de birine sapladım. Hadi lan hadi. Daha fazla oyalayamayacağım. Anında öldüm. Beni, beni bir salın aslanlarım. Şunları. Ha birbirinize mi yapıştınız oğlum? Manyak mısınız siz ya? Bak bir şey deneyeceğim. Hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama. Heh tamam deneyelim. Gel bakayım. Nice. Sırayla şuradan bir daldım mı hepsini alayını temizleriz bunlar. Helal. Benim canım azalmış. Bunların her vurduğu ok bizim canımızı azaltıyor. Aha ölme ölme. Sakın öldüm deme.
Nice. Aa, bunlar ne? Hmm, shield'lar. Tamam, Spartan askerleri. Ve yılanlı okçular. Abi yılanlara bak, dimdikler. Tövbe estağfurullah. Şimdi şu sensin. Bu da sensin. Anda bu da benim. Tamam, ben oradayım. Şimdi bunlara ben değişik. Abi bitti, para kalmadı. Para bitti. Çukka. Abi ne yaparız o zaman var ya. Challenge adı üstünde challenge modu olunca arkadaşlar birazcık sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Nice, tamam. Ben şuraya bir yılanı salayım. O oraya fitne fesat salsın. Nice. Ha, bizim adamlar birbirine girmiş. He, bizim adamlar değil. Tamam tamam. Karşı tarafın yılanları. Gençler siz öldürürsünüz orayı. Anda ben saldım yılanı, tamam mı? Yılan işini yapar. Haydi bakalım aslanlarım benim. Ya bak bak bizim erkeklere bak. Gençler ben geliyorum, sakin olun. Kurtarıcınız. Aa, sakın sakın aşağı düşün falan. Şuradan çaprazlamayı atabilir miyim? Vallahi atarım. Anında tam tam isabet gitti vallahi. Tam yerine oturduğumu bilmem. Bak karşı. Aa, düşme düşme sakın. Lan ben buradan nasıl geçeceğim? Geç oğlum geç, sen geçersin. Aslanım benim ya. Fire in the bomb. Geronimo. Nice. Üf. Gençler öleceğim. Sanırsam öleceğim. Aa, yılan var yılan. Başka. Ha. Aa, yenmişiz. Nasıl oldu bu? Abi yılana bak bak bak. Yılan kutsuyor resmen onu. Aslanım benim. Çalgıcılar. Abi bak size burada iş yapacak olanları söyleyeyim arkadaşlar. Anda şu King ve Healer'lar. Şu çalgıcılar da King ölene kadar erkekler. King öldükten sonra çalgıcıların hiçbir artistliği kalmıyor bize. Abi bittiniz. Nice. Cidden bittiniz şimdi. Oğlum sen var ya direkt şey yapacaksın. King'e saplayacağım. Bir tane de buraya. Nice. Savaşın aslanım. Şimdi. Aa, sal sal. Vurdun mu? Oğlum vuramamışsın. Allah seni var ya bildiği gibi yapsın. Geliyor lan geliyor. Koruyun beni gençler. Anda sapla. Aa, yanlış yere gitti yanlış. Kaç kaç topuk topuk. Aa, kral ölmüş. Öldürmelerine izin vermeyeceğim. Aa, tek sıra. Üf. Nice. Oğlum ben şunu bir öldürürsem var ya arkadaşlar. Hiçbirinin artisti. Oğlum haritanın sonuna geliyorsun. Ha, aşağı gidiyorum. Ne oldu lan, artistlik yapıyordun ha erkek. Hı? Gel gel. Ha oğlum seninle eğleneceğim ben. İzleyin arkadaşlar. Nice. Üf. Headshot girmiştir inşallah. Diyecek headshot girmemiş abi var ya. Yazık ya. Healer için çok kötü bir ölüm. Lan sen ne yaptın orada? Erkeksin oğlum sen var ya. Sen bundan sonra benim en as adamımsın. Arkadaşlar bu sefer ben farklı bir şeyler denemek istiyorum ama. Ya da hiç farklı bir şeyler denemiyorum. Direkt orta çağa karşı orta çağ. Tamam. Burası böyle yeterli. Nice. Saldırın aslanlarım benim. Siz yaparsınız lan, güveniyorum ben size. Bak eşitlik olsun diye sizin kategorinizden adamlar seçiyorum. Tamam, ortayı dağıttık. Ah, gel gel sen bendensin. Gençler koruyun birbirinizi ha. Ben sizi koruyorum.
Attım. Abo. Kolsuz lan bu. Vallahi kolsuz. Ben uzaklaşayım en iyisi, yoksa ortalık karıştı. İçimizden geçer bunlar. Ha, kimseye vuramadım. Topuk topuk vur. Yukarıya çıkacak. Aha. Aha. Mevzu çıkacak birazdan. Sakin olun. Hakim olun kendinize gençler, yanaşmayın. Kalk lan ayağa oğlum. Ha, Allah'tan hızlıyım. Vallahi hızlıyım. At gibiyim maşallah var ya. Lan sen filan vurma de, vurayım deme. Ha. Oğlum siz kimsiniz lan? Mağara adamıyım oğlum ben. Bak bak. Oğlum ben sizin kralınızı değişmişim lan. Sizden mi korkacağım? Hah, yat aşağı. Sakın kalkayım deme. Abo. Öyle ne güzel de geldiydim ya. Bak oğlum senin suratını yazdım lan. Sakalını falan aklıma kazıdım. Sen bittin bundan sonra. Eceli düşmanımsın. Seni yazdım oğlum. Seni yazdım. Senin işin bitti. Aslanım. Demek ki arkadaşlar bakın şunun hiçbir aktivitesi yok. O, onun bana hiçbir faydası olmadı. Şunların çoğu boş. Şu ölü. Şurayı bir silelim. Bana bu taşlar lazım. Ben bu taşlı adamları kullanırım. Anda bundan kullanırım. Aynen. Bundan kullanırız. Üç tane buraya. Hatta şey yapalım. Çaprazlamaya koyalım da böyle bir şey görürüz. Sanki hazırlıklı gelmişiz gibi, planlı programlı gelmişiz gibi. Önce gözlerini korkutalım. Mızrakçılarla var ya ortalığı döşüyoruz. Pek döşeyemedik ama olsun. Olduğu kadar. Nice. Savaşın aslanları benim. Siz yaparsınız. Güveniyorum ben size. Arkadaşlar bu arada yorumlarda yazarsanız sevinirim. Karakterlere ben hep böyle girerek oynamayı seviyorum mesela. Aynen bu şekilde. Karakterin gözünden görmeyi. Yoksa yukarıdan mı izleyelim? Karakterin içinden girip de mi oynayayım? O şekilde mi izlersiniz? Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu bir belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Böyle daha kendimi şey hissediyorum. Oyuna adapte olmuş. Gençler saldırın, Allah sizi var ya. Ah, yendik lan. Vallahi yendik. Hmm, oğlum sana ne dedim ben ha? Senin yüzünü yazdım dedim. Aferin çocuklar size birim. Tamam, iki tane çiğ et bedava. Şu çalılıklardan her zaman korkmuşumdur. Samanları. Nice. Boş olduğundan eminsek artık dövüşmeye başlayabiliriz. Siz var ya dehşet iş yaparsınız lan. Cidden siz dehşet iş yaparsınız. Sizin arkanıza ben iki tane de bundan atarım. Tamam mı? Oyalasın. Aa, bunlar hırsız değil mi? Vallahi bunlar hırsız. Bilbo Baggins'ler. Yakaladığını tenhaya götürüp böyle değişik şeyler yapıyorlar. Faydalanıyorlar ondan. Tehlikeli. Bunlardan kesin korkarlar. Nice. Savaşın ne? Bilbolar. Oğlum sizden biri benim. Koş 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 koş. Gençler siz sağdan ben soldan. Aha. Tamam. Beni, beni, beni görmediler. Vallahi kargalar beni görmedi. Nice. Oğlum siz bittiniz gari. Ha, Bilbo Baggins geliyor. Sizden faydalanmaya geliyor. Anda yakaladım. Birini, biri burada. Ha, ha.
Aa, gel, gel lan buraya, ağzını yırt. Oğlum. Ha, yendik lan. Vallahi bak ne dedim arkadaşlar, iş yapan adam bu işte. Bak bak, erkeğe gördün mü? Daha yeni atıyormuş şişeyi. Oğlum Bilbo sen var ya. Bak bu Bilbolar var ya, tam bir it. Cidden tam bir it. Ben olsam var ya, beni yakalamışlardı çoktan, şu samanları ya bir yere çekmişlerdi. Ama bak hepsi ölmüş. Harvester'a karşı Harvester kullanmak ne kadar mantıklı? Son derece mantıklı. İki tane Harvester, bir tane Poisoner ve bir tane Bilbo Baggins. Baggins olmazsa olmaz arkadaşlar. Baggins değişik. Küçük şeytan, cep şeytan Baggins. Aa, üf, bir ton Baggins var. Poisoner kaç oğlum kaç. Vallahi bizim... Lan sen ne yapıyorsun orada? Allah seni var ya. Kendimi yem etmem lan size. Poisoner arkamda dur. Alayını biçeceğim onları. Şşş. Ah, öldük. Ah, vurma ne olur, vurma vurma. Acıyor acıyor it. Vallahi. Öldüm lan, öldüm. Poisoner. Gel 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 oğlum gel. Kaç lan kaç. Bak bak gördünüz mü? Anda dediğim buydu. Tam olarak buydu. Şu Baggins yüzünden kaçamadım. Şu elimdeki poison zehir malzemesini tutmuş. Oğlum sizinle hesaplaşacağız lan. Ben buradaki Baggins'leri görmem. Ne dedim? Samanlar her gördüğüm yerde mutlaka bir çakallıklar dönüyor. Aha Baggins'e bak. Hmm. Bak gözlere bak. Fıldır fıldır var ya. Çok tehlikeli. Ben tehlikeliyim bakış. Şuraya bir poisoner atsam büyük bir ihtimal iş görür. Geri kalan da Baggins abi. Anda Baggins. Vallahi bastım gitti. Lan farmerlar gelin siz bendensiniz. Baggins'ler gidin yapmanız gereken iş yapın. Siz biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Bak bak Baggins'ler geliyor. Aa. Dikkat edin lan, yerde yer, ha, yerdekilere saplayın. Yerdekileri öldürün önce. Ölmü, ölmüşler mi diye kontrol edin. Aha. Bak bak yakala, aa, yakaladılar. Lan nereye götürüyorsunuz adamı siz? Terbiyesiz karaktersizler. Ah, öldük. Ha öldük lan. Lan ne yapıyorsun sen? Hay senin elini ayağını var ya. Sa oğlum sen ba bu Baggins. Ha öldük yine öldük. Kaç oğlum kaç. E, en iyi yol kaçış. Yuvarlak çizeceğim. Yuvarlak yuvarlak yuvarlak. Bizim zehirci var ya, onları aklar. Kademi sıçtığımızın resmidir. Kaç oğlum kaç kaç kaç. Şunu at kafasına. Öldü. Topu. Havadayken vururum adamı. Tamam lan. Siz istediniz. Ben sert oynamak istemiyordum gençler. Alın lan bir tane de buraya Poisoner. Bir tane de Baggins. Efsane üçlü. Hadi lan sen yaparsın oğlum. Sen yaparsın. Ha baba öndekiler. Aha bizim şeyci gitti. Aa baba baba. Lan Baggins. Kaç oğlum kaç. Öleceksin lan öleceksin. Allah seni. Yakala lan şu Baggins'leri. Anda yakaladım. Vallahi yakaladım. Aa yakalayamadım. Öldüm ya. Bu Baggins'ler nasıl kullanılıyor?
Lan gidin. Valla bana skill'lerimi kullandırtmayın lan. Düşen gider gençler. Aa gidiyorum gidiyorum yirmiye gidiyorum. <laughs> Ya öldük lan. Hiçbir şey de yapamadık valla. <laughs> Gider ayakları. Ah havadayken vurdum. <laughs> Olmaz, yine öldük. Ya illa bana skill'imi kullandırtacaksınız var ya. Bak gençler geçin lan. Dövüşün oğlum. Dövüşün anasını satayım. Düşeni yakala. Hadi bakayım kardeş. Bizdeki kadar etkin misin? Görelim. Gençler ben arkadan arkadan sokuluyorum, tamam mı? En yalnız gördüğüm güçsüz bay. Aha. Gençler çabuk kargacı çabuk lan. Allah seni var ya. Ah yine suya yirmiye gidiyoruz. Ha ölmüşüm ben. Ya bizim kargacı. Aa bak bak bak. Ya ne cins bagis bunlar. Tamam rahatladım şu an. Hey şu an zihnimi tamamen boşaltmış durumdayım. Bunu siz ben ben bunu yapmak istemiyorum. Hadi bakayım lan. Eğim yaman beyim yaman. Gelin bakayım buraya. Saldırın gençler, öldürün. Hiçbirini sağ bırakmayın. Acımayın hiçbirine. Ben yerimi alıyorum. Tamam. Önce Bagginslere. Sokun şu Bagginsleri. Saplayın saplayın. Ah yanlış yere sıktım. Oğlum o aranıza bir girerse alayınızı biçer lan. Saman yapar sizi saman. Nice. Bak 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 bak. Bak bak. Küçük şeytanlara bak sen. Aa, bu öldü. Aa bak bak bak. Ha nice. Poposundan vurdum onu. Ne yapıyorsun lan sen? Aa, bunlar beni bir yakalarsa var ya. Ha öldürüyorlar. Bunlar da emiyor. O da gitti. Üç tane. Benim acilen uzaklaşmam gerekiyor. Bizimkilerin içinden geçerler onlar. Gençler. Nice. Son bir tane kaldı. Ya siz ya ben lan. Gelin buraya oğlum. Ölümüne dövüşeceğim sizinle. Vururum sıkarım. Ş Aa, şakam yok dediydim. Yan üf. Çok pis fake attım ha. Oğlum bunun ikisi beni var ya kevgire çevirir ha. Nice. Sen de bir zıpla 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 zıpla. Ah yakaladı gençler bu. Aha. Oğlum siz bittiniz. Şimdi gerçek yüzümü göreceksiniz, tamam mı? Bagginsler paslanmışlar, yaşlanmış bunlar. Lan. Ah oğlum sen niye yanlış yere sokuyorsun? Tamam lan. Siz istediniz bunu oğlum. Gelin uçurumdan aşağı atacağım sizi. Zıpla. Nice. <laughs> Fire in the bomb bebeğim. Gel bakayım bir daha. Bir daha. Aa, aa, tam oradayım ben. Oraya doğru zıplarsan beni öldürürsün belki. Ağzına yırttı. Bu beni bir yakalarsa öldürür de. Aha. Git lan aşağı. <laughs> Aşağı atmam gerekiyor bunları. Dur dur. Atla. Atla buradayım bak.
Oğlum e sonunda var ya delirip kendimi atacağım ha. Yat lan orada. Gelirsen sıkarım. Ha yakaladım. Ü. Ha, ölmüyor ölmüyor. Bakın sen... <laughs> Oğlum siz ne pis bir yaratıksınız lan. Seni öyle bir cansız yakalasan var ya yerde yatarken. Saplayacağım oku da. Ha zıpla. Tamam. Nice. Ha oğlum siz çok... Tamam lan seninle tehlikeli köşede oynayacağız. Anında burada. Zıpla lan. Nice. Güle güle. Ha, Fire in the bomb bebeğim. Görüşürüz daha sonra. Nereye gittin lan? Üf. Amba zorladı beni ha. Boşluktaki Baggins. Cennete gidiyor. Vallahi Baggins. Baggins dedim mi korkacağım var ya. Hepsi şeytan. Nice. Tamam. Şerefimiz de bu bölümü de kazandığımıza göre etrafta Baggins olmadığından emin olmam gerekiyor. Tamam. Bu oyundaki en büyük düşmanlarım Baggins. Baggins'ler. Nice. Bura benim, burası benim mekan abi. Kesinlikle benim mekan. Nerede benim şu elle bomba atan adamlarım? Haydi. Geçmiş olsun. Gençler. Aa bu ne lan? Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Atla atla karşı atla. Allah seni var ya bildiği gibi yapsın. Şeyci koydum diye. Okçu zannettim ben onu ya. Aa sapladım kralın birine. Kralım kusura bakmayın bunu yapmam gerekiyordu. Aa çık lan düşmesin oğlum sen var ya yapan. Helal lan sana. Düşme oğlum gözünü seveyim. Ha oraya oturuyorsun mu ne yapıyorsun? Dala, dala mı sabitliyorsun kendine? Nice bu da iptal. Üf, ben burada nasıl çıktım lan Allah'ım. Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Popo korkusu var ya adama her şeyi yaptırıyor. Düz duvara tırmandırıyor. Aa sırtından vurdum onu. Yalnız bizim kralın sayılı süresi kaldı. Ölecek o. Aa yanlış yere sıktım. Aa aşağı gitti. Nice. Çık lan oradan. Gez gel. Ha aynı, aynen öyle işte. Bunu ne siz gördünüz ne ben gördüm arkadaşlar. Sakın. Çok beleş bir victory'ydi bu ya. Allah Allah. Değişik bir yeni. Dehşet yendik. Cidden dehşet yendik. Ulan erkeğe bak erkeğe. İki tane poisoner en köşelere. Çünkü onlar hızlı gelecek. Bunlar buradayken direkt yapıştırır. Köprüyü geçemeden bizimkiler yarısını alır. Ve Baggins. Ha iki tanecik. İki tane baş belası. Nice. Saldırın aslanlarım benim. Ha, aynen böyle işte. Aynen böyle. Şu Baggins'lerden birini kullanmayı öğreneceğim artık. Gel lan. Şş. Sana diyorum kalk kalk. Oğlum bir şey deneyeceğim. İşimiz var işimiz. Kalkmıyor. Bana bir ya... Ana yaşayan Baggins lazım. Ha düş düş. Aynen öyle işte. Oraya git. Daha fırlama gel buraya.
Goddammit ya. Bendeyken bu adamlar hiç yaşayamıyor. Ana. Üh üh. Şeyi kırdın. Değirmeni. Manyaklar abi ya. Adam koca değirmeni kırdı. Kimsenin kıramadı. Bak öyle değil. O işler öyle olmaz. Ah. Gel gel. Senin. Şimdi. Ah, anam. Üh. Vallahi tokattan zor döndük arkadaşlar. Hatta o kadar böyle ani bir tokat attı ki. Oyun dedi üh. Bir anda oyunun beyni yandı. Üf. Bir iki dakika nefes almam gerekiyor arkadaşlar. İki dakika verin bana. Normalde arkadaşlar ben daha önceki adventure bölümlerinde aynı bu çakalın biri, tamam mı? Ölmüş, ortalık tüm ceset dolu. Şu makinenin üstüne gitmiş şöyle yüzüstü yatmış, tamam mı? Ama yaşıyor. <laughs> Tamam, ben de adamın biriyle haritada, kocaman haritada şu namussuzu arıyordum. Dedim aha burada bu öldü, arabadan ayrıldı. Dedim kesin numara yapacak. Sinsice yanaştım, yerden kalkmadan vururken bana tokat atmaya kalktı. Anında sonucu bu. Sikip köpekten bana artistik yapmak ha. Evet aslında yavaştan burada bölümü sonlandırmak istiyorum ama arkadaşlar şurada filin kafayı gördükten sonra bir sanki birazcık daha oynayabilirim. Fil müsaade et de şuradan bebe geçeyim. Bebeğim. Kuyruğun güzelmiş. Şimdi içerikleri bir içeriği bir kontrol etmemiz gerekiyor. Timsah kafası mı? Değil. Tamam, içeriği kontrol ettim. İçeri tamamen boş. Fil var. Ha, çıkamıyorum. Nice. Bu fili neyle zapt ederiz biliyor musunuz arkadaşlar? Var ya bu kaptanlar dehşet iş yapıyor. Tamam mı? Bununla birazcık ekstrem moda girebiliriz arkadaşlar. Yeter artık. Gel lan buraya. Fil nasıl zıplar? Haha. No. Üf. Bir an çok sert girdim file. Cidden bir an çok sert dövüştük. Bak yazık. Hortumu bile ters dönmüş. Çok sakat bir bölgeden vurmuşum ha. Ben de ölüyormuşum neredeyse. O da ölüyormuş. Güzel. Bu bölümü de alnımızın akıyla yendiğimize göre arkadaşlar yavaştan burada videoyu sonlandırabiliriz. Ha, Baggins'te kesin şu. Aha. Bu Baggins. Ben bunu her yerden tanırım. Bir Baggins'i her yerden tanırım. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek. Hoşça kalın. Bay bay.